Karışım problemlerinin pratik yöntemle çözülmesi. yüzde onluk ve yüzde kırklık farklı kütlelerde şekerli su karıştırılıyor ve karışımın yüzdesi kaç olur deniyor. Kütlelere bakıyorum. Kütlesi büyük olan küçük olanın kaç katı? dört yüz bölü iki yüz iki katı. Kata bir ekliyoruz üç ve yüzdelik dilimleri farkını üçe böleceğim. yüzde on ile yüzde kırk arasını üç bölmeye bölüyorum. kırktan onu çıkartırsam bölme farkı otuz. otuzu da üçe böldüğüm zaman on. Her bir bölme on demek o zaman. dört yüz iki yüzün iki katıydı. Dolayısıyla buradaki ikiyi çaprazlama iki yüz kısmına, iki yüz de dört yüzün yarısıydı. Bir adımda dört yüz kısmına kütlesi küçük olan çözelti iki adım atacak ve her bir adımda on on adım attığı için kırktan otuza, otuzdan yirmiye gelecek. Diğeri büyük ise bir adım atarak yüzde ondan yüzde yirmiye gelecek. Karışımın yüzdesi yüzde yirmi olacaktır.